Ülkemiz derinleşen ekonomik krizle birlikte adeta bir yangın yerine döndü. Ülkemizi ekonomik anlamda uçururuz diyenler gerçekten şaka yapmıyorlarmış, uçurdular. Ama uçurumdan aşağı uçurdular. Bugün ekonomiden dolayı çiftçisinden işçisine, memurundan bütün vatandaşlara varıncaya kadar herkes borç yükü altında. Ülkemizde yaklaşık 22 milyon vatandaşın icra takipte dosyaları bulunmakta. 35 milyon insan da borçlu bir durumda bulunmaktadır. İşte tam da bu borcunu ödeyemeyen vatandaşların icra sonucu takipteki mallarının bulunduğu bir yediemin deposundayız. Burada çiftçiden işçiye, işçiden memura bütün vatandaşların traktör, motosiklet, taksi, kamyon ve kamyonet gibi araçlarına haciz konulmuş. Bu icra yediemin depoları bu icralık mallardan dolayı artık dolmuş taşıyor. Bir aydan 11 yıla kadar bekleyen var. Burada bu araçlar artık çürümeye terk edilmiş. Neden oldu bu işler? Çünkü AKP'nin iş bilmez politikaları, karanlık politikaları vatandaşımızla ülkemizi de çıkmaza soktu. Geliyoruz, politikalarımızla geliyoruz, kadrolarımızla geliyoruz, projelerimizle geliyoruz, ekonomiyi düzeltmeye geliyoruz, karanlıkları aydınlığa çıkarmaya geliyoruz.
Ahmet Bey, yediemin depoları neden ağzına kadar dolu? Sizin işleriniz nasıl?
Bizim işlerimiz işte buraya gelen yediemine düşen insanlar kadar bizim durumumuz da pek iç açıcı değil. Onlar mağdurlar ama biz de onların mağduru oluyoruz görüntüye göre. Çünkü hiçbir hareket olmuyor. Kimse arabasını gelip alamıyor. Yaşam şartları, sıkıntılar ard arda geliyor. Bilmiyorum ne olacak bu halimiz.